Eski zamanların uğraş alanları, satranç, dama, tavla, esnafın boş vakit bulduğunda kendi arasında yaptığı oyunlar veya camilerde, mescitlerde, medreselerde eğitim gören, oraya bir vesile gelmiş olan insanların namaz vakitlerini beklerken veya namaz sonrasında veya eğitim arasında oynadığı oyunlar. Bir zaman dini otoriteler tarafından mekruh, haram denilse de Anadolu halkı buna pek kulak asmamış. Satranç oynamaya, dama oynamaya, tavla oynamaya devam etmiş. Aslında bu toplumun zihinsel anlamda gelişimine de büyük katkılar sağlamış. Strateji geliştirmeyi, akıl yürütmeyi, ortak hareket edebilmeyi, takım halinde yürüyebilmeyi, bilinç aşılamayı ve bilinçsel düzeyi geliştirmeyi sağlamış bu oyunlar. Tabii bizim tarihimizin önemli oyunlarıydı bunlar. Padişahlarımız, devlet adamlarımız, vezirler, beylerbeyler veya ordunun önemli noktasındaki komutanlar oynarlardı. İlk zamanlar aslında satranç oynamak, dama oynamak, tavla oynamak üst tabaka insanların, belki de bugün tabiriyle söyleyecek olursak aristokratik yapıdaki insanların oyunlarıydı. Ama zamanla Türk toplumlarında, Orta Doğu toplumlarında, İslam toplumlarında halkın da bir eğlence aracı olarak tercih ettiği bir oyun haline dönüştü. Sadece bir eğlence aracı da değil. Dedim ya, en basitinden insanların normal yaşamla mücadelelerinde strateji geliştirmeleri noktasında onlara büyük katkılar sağlıyordu. Tabii satrançın tarihi çok eski. Satranç iki binli yıllarda milattan önce Mısır'da, Hint'te, Çin'de oynanan oyun. Türk İslam diyarında Timur zamanında çok önemli bir noktaya gelmiş. Timur kendine özgü bir satranç tahtası ve karakterler oluşturup satranç oyunu oynamış, oynatmış. Tabii bizim Osmanlı dönemindeki satranç, dama, tavla ile ilgili bilgimiz daha çok Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine dayanıyor. Evliya Çelebi o yazdığı seyahatnamesinde özellikle Yavuz Sultan Selim ile Şah İsmail arasındaki o müthiş satranç oyunundan böyle geniş bir şekilde bahseder. on altıncı on yedinci yüzyılda Avrupa'da da satranç ciddi manada ilgi alaka gördü. Ama Müslümanların Endülüs'e götürmesinden sonra Avrupa'da yayılmaya başlandığını da biliyoruz. Kilise satranca karşı çıktı, damaya, tavlaya karşı çıktı ama aynı bizde olduğu gibi Avrupa'da da bu oyunlar halk tarafından, halk tarafından kısa sürede benimsendi. Şimdi demek istediğim mevzu aslında şu.
Bir toplum hayal ediniz. Türk İslam toplumu, cihan şumul imparatorluklar kuran bir toplum. Bu toplumun akıl yürütmeye, zihinsel becerilerini geliştirmeye, zeka anlamında kendini diri tutmaya ihtiyaç duyması doğal. Bu noktada satranç, dama, tavla oynaması gayet tabii. Peki ya günümüzde? Günümüzde maalesef herkesin elinde bir telefon var. Herkes birkaç saniye içerisinde milyonlarca karenin, renk karesinden bahsediyorum, çevrilmesiyle, yeni görüntülerle, kısa süreli videolarla saatlerini telefon başında sosyal medyada harcıyor. Eğer telefonda bu işi yapamıyorsa veya takip edemiyorsa sosyal medyayı, bu defa da ana akım medyanın sabah programlarında, kadın programlarında saatlerini, günlerini öldürüyor. Gezin çarşıyı, pazarı, hemen her dükkanda ekran açık, ekranda bir kadın programı veya bir başka bir şey. Evleri dolaşın aynı şekilde. Cami, medrese, mescit kapıları eskiden satranç, tavla oynanan gençlerin, insanların eğlence ortamı oluşturdukları ama öbür taraftan akıl yürütmeye dair, kitap okumaya dair, bilinç geliştirmeye dair yaptığı etkinliklerle doluydu. Bugün cami, medrese veya okul bahçeleri aynı durumda mı? Camilerimizde, mescit kapılarımızda bekleyen cami cemaatimiz satranç oynuyor mu? Dama veya tavla oynuyor mu? Yani kendisini geliştirecek zihinsel bir aktivite yapıyor mu? Yoksa eline alıyor bir telefon ve telefonda saatlerce reels videosunu izliyor. İşte bir toplum zihinsel becerisini artıracak etkinliklerden uzak bırakılarak, bir toplum okumadan, araştırmadan, yazmadan uzaklaştırılarak, bilinç düzeyi düşürülerek, analitik düşünme becerisi elinden alınarak köleleştirilir.